Altını. Şimdi açalım altın. Altınım da. Lan, sezon nasıl bitti? Tamam, bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu ne? Bu ne? Niye? Neyse. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi bana Sam geldi. Sam var ve Lawrie açmıştım zaten. Gerçi onu size ben YouTuber olmadan önce açmıştım. Tamamdır. Şimdi Sam'ı açtık. Kostümünü de aldım ben. Sam çıktı. Yani bizi kutudan çıktı. Şimdi bakalım, bu arada eğer arkadaşlık isteği gönderirseniz burada şey yapıyorum ben. Bakın şu YGF şey. Bu arada her geldiğiniz isteği kabul edebiliyorum. Ediyorum. Kaç kupa olursanız olun kabul ediyorum. Arkadaşlar, şuradan eğer durdurup like atarsanız çok sevinirim. Burada şeyim gösteriyorum, sahip olduğum kod YGV ŞG2LPR. Bunu yazıp arkadaş olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, aranızda 22 bin kupa olan var mı? Adamın Oha, 54 bin karakteri var. 54 bin demişim ya. Sonra Chester ne? <laughs> Şimdi maça başlayalım. Arkadaşlar, ben hemen bir durdururum. Oha! Hemen şey yapayım. Arkadaşlar, videoyu kapatmam gerekiyor. Şimdi biz başka bir yere gideceğiz. O yüzden kapatmam gerekiyor. Birazdan yine çekeceğim ben o yerde de. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.